Alo.
Alo, merhaba hocam, hayırlı sabahlar.
Merhaba hanımefendi, programımıza hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar dilerim.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Hocam, benim annem 1,5 sene önce vefat etti. Kurban Bayramı'ndan bir hafta önce.
Evet.
Bazen rüyalarımıza geliyor, bazen akrabalarım rüyasına geliyor. Bazen hiç ben ölmedim diyor mesela. Bazen yüzü çok güzel gülüyor, güzel kokuyor diyorlar.
Evet.
Biz İzmir'de yaşıyoruz. Annem Mardin'de bir köyde vefat etti.
Evet.
Ölümüyle gömülmesi hepsi 2 saat içinde oldu hocam. Hiç görmedik yani onu.
Kaç ay önce anneniz vefat etti?
1,5 sene önce hocam.
<clears throat> Rüyayı ne zaman gördünüz?
Rüyayı mesela 2 hafta önce gördüm hocam. Bazen geliyor, bazen gelmiyor mesela.
Evet.
Ben ölmedim. Bazen çok sinirli oluyor hocam. Bazen böyle bize pis davranıyor.
Yani tabii orada ölmedim dediği, beni sağ gömdüğünüz anlamında değil yani. Öyle bir şey aklınıza gelmesin. Vefat ettikten sonra, gerçi geçen bir hadise oldu. <clears throat> Adam vefat etmiş. Sanıyorum kefenlemişler de.
Evet hocam. Evet.
Gömerken, tabutta çıkarırken hareket ettiği görülmüş. Kıpırdandığı görülmüş. Tekrar tekrar geri götürmüşler şeye, hastaneye, morga götürmüşler.
Evet.
Orada vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Doktorlar tabii bakıyorlar yani kişinin öldüğünü görmüş oluyorlar. Aklınıza bir şey takılabilir, onun için bunu anlatıyorum. Doktorlar baktığında nabzına bakıyorlar. Diğer işte testlere bakıyorlar. Buna göre vefat ettiği kanaatı var. Ha yani vefat etmeden gömülen olmuş mudur? <laughs> Yani olmuştur. Çünkü tabuttaki tırnak izleri diye meşhur bir yazı dizisi vardı, ben hatırlarım, yıllar önce okumuştum. Bizde tabii tabuta gömülmüyor. Avrupa ülkelerinden birinde bu tür izlenimler, bu tür işte detaylar, bu tür hadiseler çok az da olsa binde bir, milyonda bir, bilemiyorum tabii, 100 binde bir, 10 binde bir de olsa olabiliyor. Yani kriz geçiriyor, kalp krizi geçiriyor, öldü zannediliyor. İşte bizde yıkanınca kişi bazen kendine gelebiliyor. Yani o ölmemişse geliyor tabii. <laughs> Ölmüşse ölüyor zaten de ölmemişse böyle bir hadise olabiliyor. Dediğim gibi çok ekstrem şeyler bunda, çok da görünebilen şeyler değildir.
Evet hocam.
Sizin gördüğünüz rüya bununla ilgisi yok yani. Bu rüyanın bu şeyle ilgisi yok.
Bir de hocam bazıları diyor
Muhtemel, sözü bitireyim. Sözü bitireyim ondan sonra. Muhtemel, konuyu anlayın, onun için sözü bitireyim. Muhtemel annenizin alacak verecek veya dua veya benzeri bir helallikle ilgili problemi olabilir. Annenizin bundan dolayı rüyanıza gelmiş olma ihtimali var. Yani yakınlar varsa onlardan bir helallik alın ve anneniz için dua edin. Ahiretteki bir sıkıntıyla ilgili söylüyor olabilir. Şimdi dinliyorum sizi. Buyurun.
Evet hocam, bir de bu kalp krizi geçirenler bir gün bekletilmeli diyorlar da.
Ne diyorlar?
Benim annem bu kalp krizi geçiriyorlar ya hocam.
Anlamadım.
Bir gün bekletilmeli diyor mesela çoğu çevremdeki kişiler.
Evet.
Ama annem 2 saat içinde mesela vefat ediyor, yıkanıyor, gömülüyor yani hocam.
Yani 2 saat içinde gömmekte erken hareket etmişsiniz. Efendim,
Evet.
bunun tabii kararını biz veremeyiz. Biz doktor değiliz. <laughs> Benim alanım başka tamamen. Bunun kararını verecek olan hastanedeki sağlıkçılardır, doktorlardır. Yani kalp krizleri tekrar dönme olabiliyor mu? Belli bir saniye, dakika, saat neyse efendim masaj yapılmakla, müdahale etmekle bazen tabii ki öldü zannedilen kişiler yeniden hayata dönebiliyor. Ölmemiştir yani. Bir kriz geçirmiştir, şuur kaybı olmuştur. Ama elbette ki bir endişe varsa ailede hani vefat etti, acaba gerçekten vefat etti mi gibi bir endişe varsa, bir korku varsa cenaze bekletilebilir. Yani müsait bir yerde aile diyebilir ki 24 saatten sonra, 12 saatten sonra ölümü gömün diyebilir. Yani bu bir hassasiyet ama anormal bir hassasiyet de değil yani. Şartlar müsaitse, oradaki yer müsaitse, hastane müsaitse bu taleplere ona göre karar verirler. Karar verecek olan merci doktorlardır tabii. Bizler değiliz. Ölüm gerçekleştikten sonra fiziki olarak geri dönmesi imkansızdır dendikten sonra ölü yıkanır, kefenlenir, tabuta konur, cenaze namazı kılınır ki zaten bütün bu süreçler de birkaç saati sürer, birkaç saati alır yani. Hakikaten bir saat içinde al göm hemen çok da insana çok tatlı gelmiyor tabii ki. Çünkü kaldıkça dua ediliyor, akrabaları geliyor, tanıdıklar geliyor, bir yas tutuluyor filan, mezar kazılıyor vesaire, hazırlanıyor, taşınıyor. Bütün bunlar bir süreçtir. O süreci çok kısmamak lazım ki kimsenin aklına bir şey gelmesin diye. Ama kalp krizleri geçirenler hepsi yok geçici bir şuur kaybı yaşanmıştır, tekrar kendine gelir diye bir şey de yok. Dediğim gibi bunun kararını verecek olan hastanedir, doktorlardır, işin uzmanlarıdır. Biz değiliz tabii ki.
Alo.
Hanımefendi, hoş geldiniz programımıza.
Selamünaleyküm hocam.
Buyurun.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm hocam. Hayırlı sabahlar.
Aleykümselam, aleykümselam. Buyurun.
Hocam size bir sorum olacaktı.
Evet.
Hocam bir şey soracaktım da abimin başında tümör çıktı. Önceden işte hastaneye falan gidip geldi, başında tümör çıktı. İşte ameliyat olmak istemiyordu. Biz abimle o kadar çok zorladık ki ameliyat olsun diye.
Ondan sonra bir sürü çok hayali vardı işte. Ameliyat oldu, vefat etti. Biz şimdi de vicdan azabı çekiyoruz. Hani ameliyat oldu diye, o kadar zorladık diye.
Abiniz ameliyat, ne ameliyatı oldu anlamadım.
Başında tümör çıktı.
Ha yani bir
O ameliyat olmak istemiyordu hocam. Biz zorladık işte ameliyat ol işte kurtulacaksın diye.
ama doktorlar ne dediler kızım? Doktorlar yani kararı doktor verir.
Doktorlar dedi çaresi yok dedi.
Hani doktor eğer ameliyat olması gerekiyor diyorsa biz tıp alanında doktora inanacağız. Yani tıbbın, bilimin geldiği nokta önemli bir nokta. Duamızı yapacağız, tedbirimizi alacağız. Onlar ayrı şeyler. Ama bu konuda karar merciği hasta değil, doktor olmalıdır.
Evet hocam.
Hasta doktorlara inanmalıdır.
Evet hocam.
Ha şu olur, bir doktora göstermezsiniz de 5 doktora gösterirsiniz. Kendi alanında uzman olan bir iki kaç kişiye gösterirsiniz. Kalbiniz mutmain olur. Evet, bu doktorun faydası var. Bu doktor bu işi biliyor. Mutmain olduktan sonra artık kararı ona verirsiniz. Mekanı cennet olsun. Siz iyi olanı düşünmüşsünüz. Ameliyat olması için.
Evet hocam, biz hani zorladık. Evet abim istemiyordu ama vicdan azabı çekiyoruz.
Yani siz
Bir de çok ağlıyoruz onun için hani. Hani gençti, vefat etti ya, doğru mu acaba?
evet. Allah mekanı cennet eylesin. Siz kararınızı vermişsiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şeytan vesvese yapmasın sizde. Netice itibariyle bir insanın ömrü bitmeden ömrü bitmez. Eceli gelmeden de eceli gelmez yani. Ecel geldikten sonra da engelleyecek hiçbir güç yoktur. Hiçbir tedavi, hiçbir şey engelleyemez eğer eceli gelmişse veya gelmemişse. Onun için üzülmeniz tabii üzülürsünüz ama kendinizi suçlu hissetmeyin. Siz gereken kararı vermişsiniz. Müdahale etmesi gerekirdi doktor.
Hocam bir de anne, evet.
Müdahale etmiş ama vadesi dolmuş demek ki.
Evet hocam, bir de annem çok ağlıyor. Sürekli ağlıyor, sürekli. Hep baş edemiyoruz, korkuyoruz.
Ağlamanız onu huzursuz etmez. Üzülüyorsunuz diye üzülür o kadar yani. Üzülmeniz normaldir. Annenize saygılarımızı iletiyoruz. Ona dua etsin. Allah mekanı cennet eylesin.